Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Kardeşlerim Dizisi ilk bölümü 20 Şubat 2021 tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini Serkan Birinci'nin yaptığı, senaryosunu Gül Abus Semerci tarafından kaleme alınan dram, gençlik ve romantik türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin oyuncu kadrosunda birbirinden ünlü isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların ailelerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Atakan Özkaya, 1998 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuk kariyerine 2014 yılında Şeref Meselesi isimli diziyle başlamıştır. Ardından 2021 yılında İçimizdeki Ateş dizisinde oynamıştır. Oyuncunun Furkan Özkaya isminde bir abisi bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Dilara Sümbül, 1997 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 26 yaşındadır. İlk kez 2018 yılında Elimi Bırakma dizisinde Gizem karakterini canlandırmıştır. Ardından Duy Beni dizisinde Ece karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Oyuncu Kıbrıs Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezundur. Anne ve babasıyla birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Lizge Cömert, 1999 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 24 yaşındadır. Üniversite eğitimine Özyeğin Üniversitesi'nde devam etmektedir. Kardeşlerim dizisi oynamış olduğu ilk yapımdır. Babası Mazlum Cömert'tir. Belisu Cömert isminde bir kız kardeşi bulunmaktadır. Melis Minkari, 20 Ağustos 1998 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 25 yaşındadır. Şişli Terakki Lisesi'nden mezun olmuştur. Daha önce internet dizisi olan Aşk 101 dizisinde oynamıştır. Birçok reklam filminde yer almıştır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam süren Melis Minkari'nin Merve Minkari isminde bir ablası bulunmaktadır. Bilal Yiğit Koçak, 12 Ekim 1995 yılında Samsun'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 27 yaşındadır. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi Bölümünden mezun olmuştur. Koçak ilk olarak reklamcılık ve modellik alanında çalışmıştır. İlk kez 2017 yılında Seni Kimler Aldı dizisinde Mehmet karakterini canlandırmıştır. Ardından Kimse Bilmez, Gel Dese Aşk gibi yapımlarda da oynamıştır. Bir kız kardeşi bulunan oyuncu ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir.
Eylül Lize Kandemir 2001 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 23 yaşındadır. Eğitimine Özyeğin Üniversitesi'nde devam etmektedir. Zemheri dizisiyle birlikte kariyerine adım atan güzel oyuncu bu dizide Filiz karakterini canlandırmıştır. Ardından Elbet Bir Gün dizisinde oynamıştır. Oyuncunun Alara Kandemir isminde bir kız kardeşi bulunmaktadır. Aslı Mavitan 19 Ekim 1987 yılında İstanbul'da doğmuştur. Spiker ve oyuncudur. Annesi Yıldız Arhan 1973 Türkiye güzelidir. Babası ünlü şarkıcı Hayik Aram Tataryan'dır. Aslı Mavitan üniversite eğitimini İstanbul'da Yeditepe Üniversitesi Radyo ve Televizyon bölümünde tamamlamıştır. 2010 yılından beri çeşitli kanallarda sunuculuk yapmıştır. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. Eşi Emir Mavitan'dır. Recep Usta 2 Kasım 1997 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 25 yaşındadır. Marmara Üniversitesi Dış Ticaret bölümünden mezun olmuştur. Hayatının dönüm noktası ilk rol aldığı yapım olan Şahsiyet dizisi olmuştur. Bu diziden sonra 2021 yılında Mavera dizisinde oynamıştır. Şu anda Kardeşlerim dizisinde Berk karakterini canlandırmaktadır. Oyuncu tek kardeştir. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Turan Cihan Şimşek 6 Ağustos 1992 yılında Almanya'da doğmuştur. Şu anda 31 yaşındadır. Bez Bebek dizisinde Selim rolünü canlandırarak tanınmıştır. Birçok reklam filminde oynamıştır. Televizyonda şimdiye dek 4N1K, Adanalı, Zil Çalınca, Beni Böyle Sev, Merhaba Hayat, Medcezir gibi yapımlarda oynamıştır. Oyuncu geçtiğimiz aylarda Sinem Şimşek'le dünya evine girmiştir. Ceren Şimşek isminde bir ablası bulunmaktadır. Ahu Yağtu 11 Temmuz 1978 yılında İzmir'de doğmuştur. Şu anda 45 yaşındadır. Oyuncu ve modeldir. İlk kez 2005 yılında Savcının Karısı dizisinde Ece karakterini canlandırmıştır. Ardından 29-30, Kavak Yelleri, Komiser Nevzat, Cin Geçidi, Canım Babam, Aşk ve Ceza, Bir Çocuk Sevdim, Kadın, Paramparça gibi yapımlarda da oynamıştır. 2012 yılında Cem Yılmaz'la dünya evine girmiş, çift 2013 yılında boşanmıştır. Kemal isminde bir oğulları bulunmaktadır. Annesi Hülya Yörük, babası Hasan Yağtu'dur. Celil Nalçakan 10 Haziran 1978 yılında Sivas'ta doğmuştur. Şu anda 45 yaşındadır. 2006 yılında ATV'de yayınlanmaya başlayan Sıla dizisiyle televizyondaki oyunculuk kariyerine başlamıştır.
Ardından Kış Masalı, Hanımın Çiftliği, Bitmeyen Şarkı, Keşanlı Ali Destanı, İntikam, Galip Derviş, Hayati ve Diğerleri, Bir Aile Hikayesi, Kırmızı Oda gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun Esra Nur Nalçakan isminde bir kız kardeşi bulunmaktadır. Aslen Sivaslıdır. Cüneyt Mete 9 Eylül 1970 yılında İzmir'de doğmuştur. Şu anda 53 yaşındadır. Ankara Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Şimdiye dek Var Yemez, En Büyük Numara, Yeni Evli, Kayıp Prenses, Ayrılık, Unutma Beni, Beni Affet, Aşk ve Mavi gibi yapımlarda oynamıştır. 2019 yılında kendisi gibi oyuncu olan Şeyma Korkmaz'la dünya evine girmiştir. Onur Seyit Yaran 13 Ocak 1995 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 28 yaşındadır. 2016 yılında Türkiye Modellik Yarışması'nda birinci olmuştur. Best Model of the World yarışmasında Türkiye'yi temsil etmiştir. Ardından oyunculuğa yönelmiş, ilk kez Kalk Gidelim dizisinde oynamıştır. Ardından Vuslat, Saplantı gibi yapımlarda oynamıştır. Oyuncunun Eylül Yaran isminde bir ablası bulunmaktadır. Su Burcu Yazgı Coşkun 15 Nisan 2005 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 18 yaşındadır. Pera Güzel Sanatlar Lisesi Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. İlk kez 2011 yılında Farklı Boyutlar isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Ardından Karadayı, Sana Bir Sır Vereceğim, Günahkar, Aşk Yeniden, Kadın, Bizim Hikaye, Kara Yazı, Kuzgun, Kırmızı Oda, Bizi Hatırla, Beni Çok Sev, Dabbe 3 gibi yapımlarda oynamıştır. Oyuncunun kardeşi bulunmamaktadır. Anne ve babasıyla birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.